Elazığ'da yaşayan Mehmet Güleç, ömrünün yarısını engelli bireylere adadı. Onların hayatlarını kolaylaştıracak tasarımlar yapıyor.
Tabii bu daha e, bitirilmemiş. Burada minderleri var.
Üç çocuk babası Mehmet Güleç, kendi çocuğunun da engelli olmasından dolayı otuz yıldan fazla bir süredir bireylerin günlük hayatlarını kolaylaştıracak tasarımlar üretiyor. Engelli bireylerin yaşlarının artmasıyla ihtiyaçlarının da arttığını gören Güleç, en son engelli taşıma lifti yapmaya karar verdi. Güleç'in yaptığı engelli taşıma lifti, engellilerin tekerlekli sandalyeye kimsenin yardımı olmadan binebilmelerine olanak sağladı.
Bu ürün engelli bireyi evde yatağından tekerlekli sandalyeye, yatağından klozete veya klozetten sokağa taşımak üzere yaptığımız bir aparat. Bu aparat da engellinin hayatını kolaylaştırmaya yarıyor. İkinci şahısların buna yardım ederken fazla zorlanmadan, biliyorsunuz engelli çocuklarımız büyüdükçe onların ihtiyaçları da büyüyor, onların kiloları da ağırlaşıyor. Anne ve babalar bunları kaldırıp indirmekte de zorluk çekiyorlar.
Mehmet Güleç ayrıca Elazığ Zihinsel Yetersiz Çocukları Koruma Vakfı'nın da başkanlığını yaptığını aktardı.
Elazığ Zihinsel Yetersiz Çocukları Koruma Vakfı'nın da başkanlığını yapıyorum. Uzun yıllardır kendimizi engellilerin hayatını kolaylaştırmak üzere, özel bireylerin hayatlarını kolaylaştırmak üzere çeşitli etkinlikler yapıyoruz, çeşitli icatlar yapıyoruz. Bu kişilerin engel gruplarına göre, ihtiyaçlarına göre de ürünler tasarlıyoruz. Çok da faydalı oluyor. Bir de hep bir her bir engel grubuna ait yaptığımız ürünler özgün ürünler oluyor.